Herkesin anlatacak bir hikayesi vardır. Bu da benimki. Mikrofon kontrol. Bu benim hikayem. Alıştığım bir kıyafet gibi yapıştı cümleler dilime, kafiyeler kifayetsiz. Bir çare metanetsiz. Birçok gün meteliksizdim, birçoğu da şerefsiz. Fakat mermileri isabetsiz. Adım King Size, sanırım unuttunuz yıllardan 2002'ydi fırlattığımda sprey kutusunu. Bak hala yer altında Joker. Paçası çamurlu ve hala Eskişehir gibi. Havası bulutlu, derdimin farkına var. Beynimde hep fırtınalar. Çırptım kanat olmadı yine rüzgar tenimi yırttı. Sabahtan akşama dek yazdım sıkılmadan. Bazen kızdı babam. Geçerken hızla zaman, fırsatlarını tut yakala bırakma sakın. Geçerken hayallerinin peşinde hep uzarsa kalın. Zaten uzak yarın, benden çok uzaktasınız. Tıkadım kulaklarımı, sıkıldım tuzaklarınızdan, onları koyarken utanmadınız mı? Çıkarken kapıyı çarptım. Sokakta biri bıçaklı, iki serseri kesti yolumu, kaşımı çattım. Acaba sokaklar hakkında yazdığım kaçıncı şarkım beni bu duruma karşı koruyacak? Bilmem, fakat aşılacak bir sorun varsa emanet taşımayacaksın. Bırak gözyaşımız aksın, sözlerim canını yaksın. Sokağı görmek isteyenler Türkçe rap'e baksın. Uyuşturucu maddelerini başkalarına sat. Bu sözler öylesine yazılmadı. Geldi derinden, hayat hep mücadeleyi gerektirir. Sen nereye gitsen de hiç kimse sormaz sana derdin nedir, her neyse çıkarız hayatın bu dik merdiveninden. Öldürdüler insanları kendi renginden değilse kendine bir gel, dünyayı belki yerinden oynatır tek bir iyilik yapmak. Ellerinden gelse bir kişiye silah, diğerlerine mermi verirler. Güneşin ışığını bir kere bile göremeden ölmek olsa da karanlığına teslim olmam. Hayallerimin ışığına sığınırım, sakın adımı sorma. Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Söyle kimsin sen? Boş ver, yanımda yoktu zaten hiç kimse. Güneşin doğuşunu bir kere bile göremeden ölmek olsa da karanlığına teslim olmam. Hayallerimin ışığına sığınırım, sakın adımı sorma. Kimsin sen? Kimsin sen? Kimsin sen? Söyle kimsin? Hikayenin kahramanı ve katili benim, böyle bilsinler.
Joker nereye? Alışkanlık diyorsun.
Aynen, kesinlikle.
Çok iyiydin. Çok çok iyiydin.
Çok teşekkürler.
Joker'in SMS süresini başlatıyorum. Ve değerli izleyenler, eğer Joker'i yarı finalde görmek istiyorsanız Joker yazıp 1899'a lütfen gönderin. Tekrarlıyorum. Eğer Joker'i yarı finalde görmek istiyorsanız 1899'a Joker yazıp gönderin efendim. Evet, süremiz başladı. Hadisenin takımından en son ona vereyim sözü. Murat Boz'la başlayalım.
Joker gerçekten çok zorlu bir serüven geride bıraktın O Ses Türkiye'de. Ve gerçekten bulunduğun yeri hak ediyorsun. Hatta daha iyilerini de hak ediyorsun.
Çok sağ olun.
Yani rap'in Türkiye'deki çok önemli temsilcilerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Derdini gerçekten çok güzel anlatıyor. Çok net anlatıyor. Ve
Bir şey söyleyebilirim. Ben sürekli çok sağ olun diye lafınızı kesmek istemiyorum.
estağfurullah.
Gerçekten bu övgüler benim için önemli övgüler. Çok sağ olun yani. Sizden duymak.
Estağfurullah, estağfurullah. Yani ben gördüğümü söylüyorum. Gerçekten evet bu sene daha fazla rapçi arkadaşlarımız geldi fakat bence geç oldu. Keşke daha evvelinden olsaydı ki biz bu arkadaşlarımız, biz bu yetenekli arkadaşlarımızı daha önceden tanımış olsaydık. Joker de onlardan bir tanesi. Yani sadece bu yarışmada değil, evvelini de biliyorum. Joker'in daha evvelinden de onu tanıyan ve takip eden hayranları var.
Aynen.
Umarım geçersin geçmezsin bunlar hiç önemli değil. Zaten bir şeyi kanıtlamışsın artık bu saatten sonra. Rap kariyerinde basamak basamak daha da zirveye doğru çıkacağına yürekten inanıyorum. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Gökhan'la ve Hakan'ı da soralım.
Joker yani tarz olarak hakikaten yani katılan arkadaşlarımızın arasında da mesela işte Zeo ve işte Resul, Toprak Kardeşler, Armador gibi, Kurşun gibi çok tarzlar farklı, hepsinden farklı tat alıyoruz. Joker'in çok enteresan bir tadı var böyle.
Yani duyduğun zaman bu Joker diyorsun yani.
Evet, çok belli.
Evet. Anlatımından yakalıyorsun.
Ben birazcık hafif Eminem'e benzetiyorum. Anlatımlar biraz böyle hafif ses tonu çok o tabii ki daha yani orijinal. Çok güzel böyle dinletiyorsun. O çok önemli bir şey. Sadece bağırmıyorsun yani böyle tıkır tıkır gidiyor.
Çok teşekkür ederim. Ben yansıtmaya çalışıyorum birazcık hissiyatı.
Ben çok vallahi çok yani bize bütün dostlarımıza, halkımıza eminim yansıyor.
Aynen.
Çok güzeldi. İyi ki katıldım bu yarışmaya.
İyi ki.
Bir de şöyle bir şey var.
Hayırlısı olsun hakkında.
Her rap söyleyen de şarkı söyleyemiyor normalde.
Evet.
Resul'de var mesela o.
Evet.
Aynen.
Toprak Kardeşler'de de var.
Resul'de var.
Toprak Kardeşler'de de var.
Evet, evet.
Joker'de de var.
Ne güzel. Ve sözler çok etkili. O kadar tam kalbimize dokunuyor ki seni çok tebrik ediyorum Joker.
Çok sağ olun Sibel Hanım.
Zaten Murat'ın da söylediği gibi çok özel bir yerdesin ve daha da iyi yerlere geleceksin. Ben buna inanıyorum. Her şey iyi olsun senin için. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Son saniyeler artık. Evet, SMS kapandı ve Hadise.
Valla ben Joker benim takıma girdikten sonra zaten hemen vokal koçumuz Banu, Hadise mutlaka gir internette Joker'i bir araştır dedi. O kadar çok klipleri var ki. Mutlaka sizler de girin ve hepsi çok kaliteli. Benim yarışmacımsın diye demiyorum. O kadar güzel klipler çekmişsin ki çok emek harcıyorsun. Çok çalışarak kendin yapıyorsun belli her şeyi. Kendi ufak ekibinle birlikte Çok takdir ediyorum ben böyle çalışmaları.
Ufak bir ekibimiz var aynen. Evet aynen.
Çünkü ben de kendi hayatımda ekibimi çok büyük tutmayı sevmem. En sevdiklerim yanımda olur. En güzeli de o. Sen de böyle devam et. Ben senin büyük bir hayranım. İyi ki takımdasın.
Çok sağ olun.
İnşallah daha güzel, daha büyük kapılar açılır senin için. Ama şunu bil, ben hep senin yanındayım. Yani istediğin an, Hadise bana yardım et dediğin an yanındayım yani.
Sağ olun.
Bunu bil, tamam?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Joker için gelsin bir kez daha. Bol şans. Birazdan tekrar görüşeceğiz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Evet, ikinci gruptayız.